Selülit masajında tamamen doğal aromaterapi yağlarıyla karışımla hizmet veriyoruz. Bu karışımların özellikle selülitü gidermek, azaltmak üzerine ve işte deri doku üzerindeki canlanmayı sağlamak ve cildin güzelleşmesini sağlamakla ilgili çok fazla etkisi var. O yüzden de %100 doğal yağlar tercih ediyoruz. Selülit masajını bacaklarda, kollarda, göbekte ve birçok yerde kullanıyoruz. Selülit masajını eğer selülitimiz çok yoğunsa maraton dediğimiz bir program var. Hem selülit masajı yapıp hem üzerine G5 masajı yaparak kombinleyebiliyoruz. Bu sayede de aslında bizim hızlı selülitlerden kurtulmamızı sağlıyor. Şimdi selülit masajını sadece selülitte kullandığımız bir sürecimiz var. Bir de selülit masajında işte lipödem, lenfödem gibi sorunlar yaşayanlar oluyor ve bunlar işte bacak şişliklerinde, ekstra ödem problemlerinde bize başvurabiliyor. Bunlarda da tercih edebiliyoruz. Bunda birazcık daha farklı bir periyotta çalışma sistemimiz var. Aslında her işlemdeki gibi bunda da kişiye özel çalışıyoruz.